Neyse onu da ben söylemeyeyim. Şimdi sürpriz dedik ya madem onu da Hatay'dakilerden anlatsın bize.
Evet Yavuz Kılıç, Hatay'ın Yayladağı ilçesindeyiz. Burası 2. Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı 3. Hudut Taburu Aslanyazı Hudut Karakolu. Burası Suriye sınırına çok yakın bir nokta. Yaklaşık 50 metre ileride Suriye sınırının başladığını söyleyebiliriz. Türkiye'nin en güneyindeki noktalardan birisi burası ve askerler, Mehmetçikler nöbette, silah başında. Hatay burası sıcak bir bölge ancak şu anda kar yağışı olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaklık da yaklaşık -0 dereceye oldukça yaklaşık. Şimdi görev başındaki askerlerimizi tanıyacağız. 3. Hudut Tabur Komutanımızla birlikteyiz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 3. Hudut Tabur Komutanı Piyade Yarbay Yücel Çetinkaya. Şu anda Türkiye'nin en güney noktası olan Yayladağ ilçesine konuşlandırılmış olan 3. Hudut Tabur Komutanlığı'nın Aslanyazı Karakolu'nda bulunmaktayız.
Suriye sınırına çok yakın bir bölge burası.
Suriye sınırında 70 kilometreye yakın mesafe sorumlu bölgemiz var. Bölgemizin büyük çoğunluğu dağlık ve ormanla kaplı olduğu için çok yoğun sınır ihlalleri ve kaçakçılık olayları yaşanmakta. Ve bunları engellemek için gece gündüz var gücümüzle bu Mehmetçiklerle beraber çalışmaya devam ediyoruz.
Peki komutanım, Suriye sınırı ne kadar mesafede? Yakında Suriye sınırından Suriye tarafında köyler var mı, kasabalar var mı?
Şu anda bulunduğumuz karakol ve karakolun kulesi sınır hattına 50 metre mesafede ve şu anda hemen doğumuzda 1,5 kilometre ileride Suriye'ye ait Zof köyü bulunmaktadır.
Burada ne gibi olaylar yaşanıyor? Burası önemli bir bölge, zor bir coğrafi bölge.
Bölgemizin biraz önce söylediğim gibi dağlık ve ormanlık olması nedeniyle bu bölgede çok yoğun kaçakçılık ve sınır ihlalleri yaşanmaktadır. Buna tedbir amaçlı olarak da son 1,5 yıldır 9 kilometre uzunluğunda 4 metre derinliğinde hendekler kazıldı. 4 kilometre uzunluğunda akordeon engellerden oluşan 2,5 metre yüksekliğinde duvarlar oluşturduk. Ve bir ay önce de başlayan 3 metre yüksekliğinde beton duvarlarımızın inşaatı başladı. Bunların amacı tamamıyla kaçakçılığı ve sınır ihlallerini yok etmek.
Suriye sınırının en zorlu bölgesi diyebilir miyiz buraya?
Arazi şartları itibariyle evet, kesinlikle zor bölge diyebiliriz.
Peki insan kaçakçılığı var, bazı ticari kaçakçılık olayları var. Burada çok sayıda bildiğimiz kadarıyla insan kaçakçılığı olayı yaşanıyor, kaçak geçişler yaşanıyor. Ne kadar insan yakalandı bugüne kadar?
1 Ocak 2015'ten şu ana kadar 31 Aralık 2015 tarihine kadar 130 binin üzerinde sınır ihlali ve kaçakçılık olayı yaşanmıştır tabur sorumluluk bölgemde.
Teşekkür ediyoruz komutanım. Evet, burada Mehmetçikler görev başında. Mehmetçiklere dönmek istiyoruz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Piyade Çavuş Selman Yılmaz.
Nerelisiniz? Memleketiniz neresi? Ne kadardır buradasınız?
Amasyalıyım. 6 aydır buradayım. Görev yapıyorum.
Göreviniz nedir? Görevinizi biraz anlatabilir misiniz?
Suriye'den Türkiye'ye gelebilecek herhangi bir tehdide karşı önceden görebilmek ve bunu komutanlarıma bildirmek.
Peki biraz dönebilirsen görevini de aksatmadan bu elindeki termal kameralarla ne kadarlık bir alanı takip edebiliyorsun?
Bu termal kamera BOA 13 kilometreye kadar insan teşhisi yapabiliyor ve 15 kilometreye kadar da araç teşhisi yapabiliyoruz bununla.
Peki şu anda yeni yıla giriliyor. Az sonra yeni yıla girilecek. Yeni yıla girilecek. Ailenden uzaktasın. Ailenle birlikte olduğunda nasıl geçiriyordun? Yeni yıla nasıl giriyordun?
Daha eğlenceli, böyle aile ortamında daha sıcakkanlı görüntüler veriyorduk.
Peki şu an canlı yayındayız biliyorsun. Canlı yayından ailene burada izliyorlardır belki. Bugün gün içinde buradan birçok canlı yayın gerçekleştirdik. Ailene bir mesajın olabilir mi? Ailene ne iletmek istersin? Ne söylemek istersin?
Ailemin yeni yılını kutlarım. İnşallah sağlıklı, mutluluğu.
Bir tane. Yeni yılın kutlu olsun bir tanem.
Yeni yılın kutlu olsun oğlum. Paşam benim. Aslanım.
Nasılsın canım? Bak yeni yılımızı burada kutlamak da varmış. Sınırda.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi oğlumuzu görmeyeli uzun zaman oldu. Şimdi çok heyecanlıyım tabii. Ama burada sınırda oğlumla, evet, kendisiyle buluşmak, yeni yılımızı burada sınırda, oğlum görev yaptığı yerde kutlamak çok güzel bir şey.
Kendisinin haberi yoktu herhalde. Nasıl oldu bir anlatır mısınız? Siz aradılar herhalde.
Şimdi evet, komutanlar aradılar bizi. Biz de tabii ki kabul ettik. Oğlumuzu burada görmek, burada yeni yılını kutlamak çok güzel. Nerede sonlar?
Kaç aydır asker oğlunuz?
Burada 6 aydır. 6 ay.
Toplam 9 aydır asker herhalde.
Toplam 9 ay oldu.
Terhisine ne kadar kaldı?
İnşallah 4 ay.
4 ay kaldı.
Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz babası? Bir öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Mehmet Yılmaz. Amasya'nın Merzifon ilçesinden geliyoruz. Söyleyecek çok şey var. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Bütün askerlerimizin hepsinin annelerini, babalarını, çocuklarına kavuşmalarını diliyoruz. Hepsine hayırlı tezkereler diliyorum.
Bir tane.
Bu mutluluğu, gururu bize yaşattıkları için bütün komutanlarımıza, TRT ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Sizi aradılar, geldiniz herhalde. Bir anlatır mısınız?
Yücel Yarbayım aradı bizi. Biz tabii hiç tereddüt etmeden kabul ettik.
İki gündür yollardayız. Buralara kadar geldik. Çocuğumuzun yeni yılını kutlamak için, tüm
Tabii haberi yok.
Abi,
askerlerimizin yeni yıllarını kutlamak için geldik. Hep şu anda anlatamayacağım şekilde gururluyum, mutluyum.
zor bir coğrafya, gördünüz buraları.
Zor gördük, zor bir coğrafya. Sıfır noktası dediğimiz yer burası. Hemen karşımız Suriye sınırı.
Suriye sınırı.
Işıklarını dahi görebiliyoruz buradan. Ama ben şuna inanıyorum. Bir asker babası olarak şuramda bir gurur madalyası var. Bunu asker babaları bilir. Benim oğlum da yarın bir gün oğlunu askere gönderdiği zaman Allah nasip ederse o madalyayı burasında hissedecektir. Bütün asker babaları bu madalya göğüslerindedir. Gözükmez ama bunu hissederler hepsi.
Peki bu 2 günlük süreçte sizi 2 gün önce aradılar. 2 günlük süreçte siz çocuğunuzla konuştunuz. Ne söylediniz?
Çocuğumuza sürekli çapraz yanıltma soruları söyledik.
Evdeyiz dedik.
Evdeyiz dedik, işteyiz dedik. Yolda olduğumuz halde ben fabrika işçisiyim. Makinenin başında çalışıyorum, gürültüden duyulmuyor dedim. <laughs> Kendisi de biliyor bunu. <laughs> Yani sürekli böyle şeylerle oyaladık.
Yılbaşında yeni yıla girerken ailenle birliktesin. Sen neler söylemek istersin sen?
Ben de gerçekten hiç bilmiyordum yani böyle bir şey olduğunu.
Böyle bir şey olacağını beklemiyordum.
Şimdi şu anda yaşıyorum bu anı ve çok yani duyguluyum yani şu anda.
Tarif edemiyor duygularını.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de işte bu yeni yılda oğlumuzun yanında olmaktan çok sevinçliyiz. Özellikle de görev yaptığı yerde, karakolunda, nöbet yerinde olmak çok güzel. İşte herkese nasip olmayacak bir duygu. Sizler de çok sağ olun bu günümüzde bizi de yalnız bırakmadınız. Bu neşemizi herkesle paylaştırdınız. Çok sağ olun.
Peki ailenizle birlikte memleketinizde olsaydınız neler yapardınız? Nasıl geçirirdiniz yılbaşını? Yeni yıla nasıl girerdiniz?
Genelde evde biz. Çocuklarımızla birlikte evdeyiz.
Büyük bir sürpriz oldu tabii sizin için.
Evet, çok büyük sürpriz oldu. Yani hiç aklıma gelmezdi. Oğlumun yanında olmak, buralara kadar gelmek. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Soğuk bir hava, çocuğunuzun görev yaptığı yeri görmek nasıl?
Vallahi soğuk.
Ya işte görev yaptığı yeri buraları görmek çok güzel. Diyorum ya, hiç kimseye yani nasip olmayacak bir duygu. Çok sağ olun.
Evet. Siz de askerlik yaptınız daha önce herhalde. Siz nerede askerliğinizi yaptınız?
Ben Ankara Mamak'ta yaptım. 4. Kolordu'da. Orada askerliğimi yaptım. Benim bir şeyim de, benim dedem de aynı yerde yaptıydı. Oğlumun dedesi de Hatay'da 4 yolda yaptıydı. Allah bize bunları da nasip etti burada. Bizim yüreğimizin bir parçası da şu anda Giresun'da. Bir de kızımız var. Bir parçamız da orada. Onu da özlüyoruz. Ona da buradan selam gönderiyorum. Gözlerinden öpüyorum onun da.
Ya bu organizasyon olmasaydı biz yalnız geçirecektik.
Buyurun.
İlk defa bu yeni yılımızı. İşte burada olmak varmış. Hem kızımızdan hem oğlumuzdan ayrı olacaktık. Oğlumuz yanımızda. Kızımızı da çok seviyoruz.
Burada görev yapmak nasıl, zor mu? Bir anlatır mısın? Günde kaç saat nöbet tutuyorsun mesela?
Tabii ki de, evet, tabii ki de yani hudut hattında belirli başlı zorluklar var. Soğuk, işte iklim şartları, arazinin durumu, dağlık olması. Yani günde 8 saat nöbete çıkıyoruz. 8 saat hazır kıta olarak bekliyoruz. 16 saat toplamda ayaktayız. Yani tabii ki de zorlukları var ama biz burada vatan için bekliyoruz ve bunun için de değiyor.
Sağ ol, teşekkürler.
Yani
Yayınımıza katıldınız, yayınımıza konuk oldunuz ailecek. Evet, ben merkeze dönmek istiyorum. Yavuz Kılıç, evet, Suriye sınır hattını gördünüz. Hemen sınır 50 metre ilerimizde ve gerçekten zorlu bir coğrafya. Suriye sınırının komutanımızın söylediği gibi en zorlu coğrafyası. Dağlık bir bölge. Sürekli sınır hattından kaçak geçme girişimleri oluyor. Evet, söz merkezde diyeyim. Yavuz Kılıç, söz sende.
Hasan Basri, teşekkür ediyoruz.
Kaçak.
Nasıl sevgili seyirciler? Türk Silahlı Kuvvetleri işte bunu senede bir defa işte yılbaşında veya benzer durumlarda yapıyor. Bayramlarda da yapıyor. Temennimiz daha çok olsun. Biraz duygusallaştık. Ya aslında bu gece Taksim'de kutlamalar var, Nişantaşı'nda var, Ankara'nın birçok yerinde var ama böyle bir mutluluk yok sevgili seyirciler. Bu mutluluğu ekranlara taşımak da bizim için en büyük mutluluk. Yani biz de sizlerin arasında olmaktan, sizlerin içinden haberleri ekrana getirebilmekten mutlu oluyoruz. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Şimdi
Hepsine hayırlı tezkereler diliyorum.
Bir tane.
Bu mutluluğu, gururu bize yaşattıkları için bütün komutanlarımıza, TRT ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Sizi aradılar, geldiniz herhalde. Bir anlatır mısınız?
Yücel Yarbayım aradı bizi. Biz tabii hiç tereddüt etmeden kabul ettik.
İki gündür yollardayız. Buralara kadar geldik. Çocuğumuzun yeni yılını kutlamak için, tüm
Tabii haberi yok.
Abi,
askerlerimizin yeni yıllarını kutlamak için geldik. Hep şu anda anlatamayacağım şekilde gururluyum, mutluyum.
zor bir coğrafya.
Zor.
Gördünüz buraları.
Gördük, zor bir coğrafya. Sıfır noktası dediğimiz yer burası. Hemen karşımız Suriye sınırı.
Suriye sınırı.
Işıklarını dahi görebiliyoruz buradan. Ama ben şuna inanıyorum. Bir asker babası olarak şuramda bir gurur madalyası var. Bunu asker babaları bilir. Benim oğlum da yarın bir gün oğlunu askere gönderdiği zaman Allah nasip ederse o madalyayı burasında hissedecektir. Bütün asker babaları bu madalya göğüslerindedir. Gözükmez ama bunu hissederler hepsi.
Peki bu 2 günlük süreçte sizi 2 gün önce aradılar. 2 günlük süreçte siz çocuğunuzla konuştunuz. Ne söylediniz?
Çocuğumuza sürekli çapraz yanıltma soruları söyledik.
Evdeyiz dedik.
Evdeyiz dedik, işteyiz dedik. Yolda olduğumuz halde ben fabrika işçisiyim. Makinenin başında çalışıyorum, gürültüden duyulmuyor dedim. <laughs> Kendisi de biliyor bunu. <laughs> Yani sürekli böyle şeylerle oyaladık.
Yılbaşında yeni yıla girerken ailenle birliktesin. Sen neler söylemek istersin sen?
Ben de gerçekten hiç bilmiyordum yani böyle bir şey olduğunu.
Böyle bir şey olacağını beklemiyordum.
Şimdi şu anda yaşıyorum bu anı ve çok yani duyguluyum yani şu anda.
Tarif edemiyor duygularını.
Siz neler söylemek istersiniz?
Biz de işte bu yeni yılda oğlumuzun yanında olmaktan çok sevinçliyiz. Özellikle de görev yaptığı yerde, karakolunda, nöbet yerinde olmak çok güzel. İşte herkese nasip olmayacak bir duygu. Sizler de çok sağ olun bu günümüzde bizi de yalnız bırakmadınız. Bu neşemizi herkesle paylaştırdınız. Çok sağ olun.
Peki ailenizle birlikte memleketinizde olsaydınız neler yapardınız? Nasıl geçirirdiniz yılbaşını? Yeni yıla nasıl girerdiniz?
Genelde evde biz. Çocuklarımızla birlikte evdeyiz.
Büyük bir sürpriz oldu tabii sizin için.
Evet, çok büyük sürpriz oldu. Yani hiç aklıma gelmezdi. Oğlumun yanında olmak, buralara kadar gelmek. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Soğuk bir hava, çocuğunuzun görev yaptığı yeri görmek nasıl?
Vallahi soğuk.
Ya işte görev yaptığı yeri buraları görmek çok güzel. Diyorum ya, hiç kimseye yani nasip olmayacak bir duygu. Çok sağ olun.
Evet. Siz de askerlik yaptınız daha önce herhalde. Siz nerede askerliğinizi yaptınız?
Ben Ankara Mamak'ta yaptım. 4. Kolordu'da. Orada askerliğimi yaptım. Benim bir şeyim de, benim dedem de aynı yerde yaptıydı. Oğlumun dedesi de Hatay'da 4 yolda yaptıydı. Allah bize bunları da nasip etti burada. Bizim yüreğimizin bir parçası da şu anda Giresun'da. Bir de kızımız var. Bir parçamız da orada. Onu da özlüyoruz. Ona da buradan selam gönderiyorum. Gözlerinden öpüyorum onun da.
Yani bu organizasyon olmasaydı biz yalnız geçirecektik.
Buyurun.
İlk defa bu yeni yılımızı. İşte burada olmak varmış. Hem kızımızdan hem oğlumuzdan ayrı olacaktık. Oğlumuz yanımızda. Kızımızı da çok seviyoruz.
Burada görev yapmak nasıl, zor mu? Bir anlatır mısın?
Tabii.
Neyse onu da ben söylemeyeyim şimdi, sürpriz dedik ya madem onu da.
Evet Yavuz Kılıç, Hatay'ın Yayladağ ilçesindeyiz.
Seyircilerden anlatsın bakalım.
Burası 2. Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı 3. Hudut Taburu Aslanyazı Hudut Karakolu. Burası Suriye sınırına çok yakın bir nokta. Yaklaşık 50 metre ileride Suriye sınırının başladığını söyleyebiliriz. Türkiye'nin en güneyindeki noktalardan birisi burası ve askerler, Mehmetçikler nöbette, silah başında. Hatay burası sıcak bir bölge ancak şu anda kar yağışı olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaklık da yaklaşık -0 dereceye oldukça yaklaşık. Şimdi görev başındaki askerlerimizi tanıyacağız. 3. Hudut Tabur Komutanı Muzla birlikteyiz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 3. Hudut Tabur Komutanı Piyade Yarbay Yücel Çetinkaya. Şu anda Türkiye'nin en güney noktası olan Yayladağ ilçesine konuşlandırılmış olan 3. Hudut Tabur Komutanlığı'nın Aslanyazı Karakolu'nda bulunmaktayız.
Suriye sınırına çok yakın bir bölge burası.
Suriye sınırında 70 kilometreye yakın mesafe sorumlu bölgemiz var. Bölgemizin büyük çoğunluğu dağlık ve ormanla kaplı olduğu için çok yoğun sınır ihlalleri ve kaçakçılık olayları yaşanmakta. Ve bunları engellemek için gece gündüz var gücümüzle bu Mehmetçiklerle beraber çalışmaya devam ediyoruz.
Peki komutanım, Suriye sınırı ne kadar mesafede? Yakında Suriye sınırından Suriye tarafında köyler var mı, kasabalar var mı?
Şu anda bulunduğumuz karakol ve karakolun kulesi sınır hattına 50 metre mesafede ve şu anda hemen doğumuzda 1,5 kilometre ileride Suriye'ye ait Zof köyü bulunmaktadır.
Burada ne gibi olaylar yaşanıyor? Burası önemli bir bölge, zor bir coğrafi bölge.
Bölgemizin biraz önce söylediğim gibi dağlık ve ormanlık olması nedeniyle bu bölge...
Az sonra yeni yıla girilecek. Yeni yıla girilecek, ailenden uzaktasın.
Ailenle birlikte olduğunda nasıl geçiriyordun? Yeni yıla nasıl giriyordun?
Daha eğlenceli böyle aile ortamında daha sıcakkanlı görüntüler veriyorduk.
Peki şu an canlı yayındayız biliyorsun. Canlı yayından ailene burada izliyorlardır belki. Bugün gün içinde buradan birçok canlı yayın gerçekleştirdik. Ailene bir mesajın olabilir mi? Ailene ne iletmek istersin? Ne söylemek istersin?
Ailemin yeni yılını kutlarım. İnşallah sağlıklı, mutluluğu.
Bir tane. Yeni yılın kutlu olsun bir tane.
Yeni yılın kutlu olsun oğlum. Paşam benim. Aslanım.
Nasılsın canım? Bak yeni yılımızı burada kutlamak da varmış. Sınırda.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi oğlumuzu görmeyeli uzun zaman oldu. Şimdi çok heyecanlıyım tabii. Ama burada sınırda oğlumla, evet, kendisiyle buluşmak, yeni yılımızı burada sınırda, oğlum görev yaptığı yerde kutlamak çok güzel bir şey.
Kendisinin haberi yoktu herhalde. Nasıl oldu bir anlatır mısınız? Siz aradılar herhalde.
Şimdi evet, komutanlar aradılar bizi. Biz de tabii ki kabul ettik. Oğlumuzu burada görmek, burada yeni yılını kutlamak çok güzel. Nerede sonlar?
Kaç aydır asker oğlunuz?
Burada 6 aydır. 6 ay.
Toplam 9 aydır asker herhalde.
Toplam 9 ay oldu.
Terhisine ne kadar kaldı?
İnşallah 4 ay.
4 ay kaldı.
Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz babası? Bir öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Mehmet Yılmaz. Amasya'nın Merzifon ilçesinden geliyoruz. Söyleyecek çok şey var. Çok gururluyuz, çok mutluyuz. Bütün askerlerimizin hepsinin annelerini, babalarını, çocuklarına kavuşmalarını diliyorum.
De çok yoğun kaçakçılık ve sınır ihlalleri yaşanmaktadır. Buna tedbir amaçlı olarak da son 1,5 yıldır 9 kilometre uzunluğunda 4 metre derinliğinde hendekler kazıldı. 4 kilometre uzunluğunda akordeon engellerden oluşan 2,5 metre yüksekliğinde duvarlar oluşturduk. Ve bir ay önce de başlayan 3 metre yüksekliğinde beton duvarlarımızın inşaatı başladı. Bunların amacı tamamıyla kaçakçılığı ve sınır ihlallerini yok etmek.
Suriye sınırının en zorlu bölgesi diyebilir miyiz buraya?
Arazi şartları itibariyle evet, kesinlikle zor bölge diyebiliriz.
Peki insan kaçakçılığı var, bazı ticari kaçakçılık olayları var. Burada çok sayıda bildiğimiz kadarıyla insan kaçakçılığı olayı yaşanıyor, kaçak geçişler yaşanıyor. Ne kadar insan yakalandı bugüne kadar?
1 Ocak 2015'ten şu ana kadar 31 Aralık 2015 tarihine kadar 130 binin üzerinde sınır ihlali ve kaçakçılık olayı yaşanmıştır tabur sorumluluk bölgemde.
Teşekkür ediyoruz komutanım. Evet, burada Mehmetçikler görev başında. Mehmetçiklere dönmek istiyoruz. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Piyade Çavuş Selman Yılmaz.
Nerelisiniz? Memleketiniz neresi? Ne kadardır buradasınız?
Amasyalıyım. 6 aydır buradayım. Görev yapıyorum.
Göreviniz nedir? Görevinizi biraz anlatabilir misiniz?
Suriye'den Türkiye'ye gelebilecek herhangi bir tehdide karşı önceden görebilmek ve bunu komutanlarıma bildirmek.
Peki biraz dönebilirsen görevini de aksatmadan bu elindeki termal kameralarla ne kadarlık bir alanı takip edebiliyorsun?
Bu termal kamera BOA 13 kilometreye kadar insan teşhisi yapabiliyor ve 15 kilometreye kadar da araç teşhisi yapabiliyoruz bununla.
Peki şu anda yeni yıla giriliyor.